Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayalimdeki hayvanı çiziyorum. Şimdi başlayalım. Bu arada size de sürpriz yapacağım. Size de şimdi söylemeyeceğim. Ay, söylemeyeceğim. Başlayalım. Zaten birkaç çizdiğim çizgiden sonra anlarsınız diye düşünüyorum. Ama anlayamayanlar olursa onu bilmem. Kulaklar. Arkadaşlar buradan hafiften anlamaya başlamışsınızdır. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bitti. <laughs> Ha doğru, kuyruk. Sizce bu ne? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi neden böyle oldu? Hocam ki. Ya yazamadım. Heh. Tamam. Ya. Uçan kedi arkadaşlar. U'dur. Arkadaşlar neyse. Evet arkadaşlar, bir sonraki hayvanımıza geçiyoruz. Uçan kedimiz. Hemen ekran fotoğrafını çekebilirsiniz. Biraz kötü mü oldu? Tamam. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Oy, <laughs> bu ne? Kanka. Kaç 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 kaç. Böyle hadi. Ya bu hala turuncu geliyor ama. Ha, anladım. Dink dink dink. Okey. Arkadaşlar şimdi ne çizsek, ne çizsek, ne çizsek? Tamam. Buldum. Şunu şöyle ayarlayalım. Aa, yanlıştır.
<laughs> Çok komik oldu. <laughs> Bu ne? Üf. Yürüyen kelebek. <gasps> Niye söyledim, neyse zaten öğrenecektiniz. Arkadaşlar biraz çarpıldı kelebeğim ama. Yürüyen kelebek. Ay ha. Evet arkadaşlar. Bunu da ekran fotosunu çekebilirsiniz. Biraz çarpıldı ama. Çarpıldı. Şuraya çarpık. <laughs> Ay çok iyi oldu. Çarpık yürüyen kelebek. <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonrakine geçelim. Sileyim şöyle. Bunu nasıl oluyormuş? Ay bu tonları karıştırıyor. Ben şimdi anladım. Şimdi bakın. O çok iyi sildi. İçim rahatladı şu an. Touch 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 touch. Na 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 na. Neyse. Arkadaşlar şimdi ne çizsek? Ne çizsek? Ne çizsek? Ne çizsek? Bakalım, düşünelim. Ya bulamadım. Yardım. Ya ne olabilir? Ha, buldum. Ay, şuraya. Şimdi kafasını nasıl yapayım? Şöyle durun. Sosis köpek tahmin edenler yanlış. Hemen. Böcek diyenler de yanlış. Kedi kelebek arkadaşlar. Şöyle kanatlarını da yapayım. Kedi kelebek. Kedi kelebek. Kedi kelebek arkadaşlar. Bunu da ekran fotosunu çekebilirsiniz. Bence çok güzel oldu.
Hemen silelim. Ya şunu da silsek olmuyor mu? Bulamadım. Ha şurada tamam. Sil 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 sil. Ay. Ay ay ha tamam. Okey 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 okey. Şuradan. Arkadaşlar video bitti. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye.